Hadi öyle bir şey yok. Geç yerine geç. Herkes yerine, herkes yerine. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Doğukan'ın içinden geçeceğiz. <laughs>
1, 2, 3 santrayı kullanan.
Top niye böyle ortada kaldı? Şuradan atıyoruz. Bak böyle oynuyor bak.
Arkadaşlar dolanma. Geliyorum.
Top buradan geçmiyor ki. Hazır 1, 2, 3 başlatıyorum. <laughs> Aa. Icardi. Icardi vur artık Icardi.
Allah.
Ay kolum çıktı. <laughs> Dur dur.
Tamam beklerim. Oy.
Oy. O. Oy.
Hadi.
Oy. Şu şurada dursun. Oy. Vur lan. Ağzını yüzünü. Kerem Aktürkoğlu sağ köşeden.
Hadi.
Kerem.
Hadi be. Sakın.
Kerem vermedin bir öpücük bize Kerem. Lan.
<laughs> Hayır sakın ya. Niye veriyorsun ya?
Aa.
Tete. Tete aldı. Tete verdi. Icardi'ye saldı Icardi. Icardi kaybetti topu. Hayır sakın. Tabii ki de arkalarında Mertens. Mertens. Icardi vurdu, top ağlardan çıktı.
Şık şık.
<laughs> Aa kaleci geldi. Benim kalecim geldi.
Ah.
Muslera kaledeydi.
Ay Icardi.
Icardi'nin kalede ne işi var Sıpa?
Siz şimdi çok gol yemediniz mi?
Hadi.
Çok gol yemediniz mi? Kahraman var ya. Kaç gol yedi?
Duvar pası. <laughs> Hadi lan.
Duvar pası aynen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sayılmaz, sayılır, sayılır, sayılmaz, sayılır.
Sayılmaz.
Aa!
Hile yapacağım.
Ay kendi oyuncuma çarp. Dur.
Ya bırak ama öyle olmuyor. Hayır, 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 hayır.
Uf, kıran kırana maçta gol yok.
Gram.
Dakikalar 10.
Çok çok.
Dakika 10 hala gol yok. Galatasaray 45 şut attı.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Icardi, Icardi.
Ya.
Icardi heyecanlandı.
Bu kolu çıkarmışsınız.
Evet, onun çivisi çıktı bir yana. Ah. Aha.
Hadi oğlum.
Hadi kaleci.
Hadi oğlum. Ulan.
Bir. Ay!
Hadi oğlum, hadi.
Pasa bak.
Icardi.
Pasa bak. Gelişine vurduk.
<laughs> Ha, aferin kaleci be.
Icardi.
Muslera be. Adam yine şov yapıyor. Lan. Lan.
Onu da atarsın be Mehmet.
<laughs> Vur.
Icardi.
Lan vursana lan.
Görmez yalamaya.
Lan bu ne biçim maç oldu, gol yok. Taraftar mutsuz. İzleyici mutsuz. Aha. Aa, vursana.
Ay, hoppa. Vurdum yanıma.
Kaleci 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 sende. Kaleci!
Yes!
Bu gol yenir mi?
Icardi!
Senin gibi Muslera mı olur be? Ver şunu be.
Babiş kaç. Babiş kaç kaç.
1-0 yeniliyoruz ya.
Hadi.
Böyle Muslera mı olur? Uçacaksın böyle köşelerden çıkarman lazım topu.
Aa, böyle bir tete mi olur ya?
Aha.
Hadi.
Vur lan!
Birden yeniliyoruz arkadaşlar.
At Zaha'ya at şu topu. Bir fırsat Zaha'ya atsana şu topu.
Asla benim Zaha burada. Allah.
Lan. Icardi! Kaleci çıkardı. Tekrar.
Icardi!
<laughs> At şu Torreira'ya gönder şu topu artık.
Hadi biri sağ. Sağ.
Ah!
Mertens. Mertens.
Icardi!
Icardi kaleci.
Icardi!
Muslera.
Ne kaleciymiş.
Icardi ne be?
Şov yaptı bu da şeyin kalesine döndü ha. Neydi o geçen günkü maç? Ankara Gücü müydü? Ah. Lan tut tut tut. Vur.
Gol!
5-5.
Icardi. Icardi.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz.
Böyle.
Yeniliyoruz. Aa, kolum çıktı.
Taraftarlar. Aa!
<laughs> Kim attı lan?
2-5.
Muslera kaleden kaleye. Çak, çak Muslera adam.
2-5. 2-5.
1, 2, 3.
Babiş 2-5 mi?
Allah.
Hı? Direkt şeyden gol atacaksın ha sen de çakal.
Ravaşitan çektik ya.
Ha? Vur lan.
Hayır hayır, kale boşta. Oy. Oy, asist yapar mıyız ya? Bir asist.
İşte hop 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 hop. Gel buraya. Kaleci adamsın be Muslera.
Ay.
Yine Muslera iş başında.
Hayır.
Muslera artık vur şuna Muslera ha.
Icardi! Icardi
Ha?
Icardi'den kaleci mi olurmuş be?
karşımızda. Icardi!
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 Aşkın olayı. Tamam gel otur gel gel yavaş başladı. <laughs> Rakip hiç beklemiyor ha. Böyle korkudan var ya.
Babiş kaç kaç.
Ya bir ben sıkıştım.
Kaç kaç.
Adam sıkıştı. Kaleci kaleci.
Hayır.
Ya kaç.
Ya kaleci kaç kaç diye diye gol yedin ya.
Gol değil, gol değil.
Ya gol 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 oldu arkadaş.
Gol değil.
Böyle bir şey olmaz ya.
Gol değil.
Nasıl değil?
Evet.
Ya at artık şunu ortaya.
Kaç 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 kaç.
Ay, efsane bir gol.
Kaç kaç.
Bilmiyorum. Geç sen buraya otur.
3-2.
Bakayım iyi görünüyor mu burası? Evet görünüyor görünüyor da. Yo. Güneşten göremiyorum ki. Oğlum biraz öne gelmen lazım ya. Şuraya gel biraz.
Dur dur. Ben bir bakayım.
Tamam hadi hadi gel gel gel.
Hadi hadi.
Gel gel gel. Sallama gel.
Güzel güzel.
Güzel güzel harika gel.
Ben böyle.
Topu atar mısın artık? Bir de kaleye atıyorsun.
Gol! Yes yes Yes, yes.
6 3 6 3 6 3.
Hayır 4.
Kafayı yiyeceğim.
4-2.
6 3.
Kendi kalemize atmaktan bir hal oldun ya.
4-2 4.
Babacım oradan başlamaz. Buradan başlar. Bak böyle atıyorsun, vuruyorsun.
Ay.
Ya 0
Oo, oo, işte gol böyle atılır be.
Oy ay.
0
4-3.
Ne oldu?
0 1 0 1 0 1 0 1
Ne oldu? Nasıl attık mı dayı, attık mı?
4-3.
0. Bana yeniyoruz 1 0.
Tamam he he sensin.
Hayır sakın sakın sakın.
Lan lan lan.
Yeniyoruz. Yeniyoruz.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Vur oğlum.
Adamlar kapışıyor.
<laughs> Kaleci top sana geliyor. Kaleci! Kafayla atmaya çalışıyor, şuna bak. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lan lan lan.
Hayır. Ya yapmayın gol.
1 1.
Hile yaptık, gol yedik.
1 1. 1 1.
Tamam bil bil at, bil bil.
5.
Bil bil hadi bil bil.
Allah.
İşte taç geldi dışarıdan. Dışarıdan bir top. Evet, evet.
Ya!
Kerem hadi çıkar şu topu ayağından Kerem.
Kerem Aktürkoğlu!
Kerem topu ayağından çıkarsana Kerem.
Icardi! Icardi!
Kerem!
Rahat olacaksınız bu oyunda. İlk ama böyle olmaz ya.
Icardi. Zaha, Zaha bir dakika, Zaha mı bu?
2-1.
Evet Zaha atmış, Zaha. Bir dakika, bir dakika dur, Zaha'yı göstereceğiz.
2-1.
Zaha! <laughs>
2-1.
Ne yapıyorsun Sıpa, gel buraya.
2-1.
1, 2.
2-1.
Ya gel, gol yiyeceksin şimdi.
2-1. 2-1. Bu. Çı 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 çı.
Nerede?
Çıldırdı bu, çıldırdı, gel buraya diyorum.
2-1.
One.
Lan gel, gol yiyeceğiz.
2-1.
Tamam sen git git tamam.
5-4.
2-1.
Harbi.
2-1.
Gol yedin gol.
6-4.
2-1 diyor hala. Gol yedin.
6-4.
Gol yedin.
6-4.
Yine gol yedin.
Yes yes.
Geç. Geç şuraya otur, yerinden kıpırdama Muslera.
2-1.
Vallahi seni satarım ha.
2-1. 2-1.
Arkadaşlar Muslera'yı 1 milyon dolara satıyoruz. Bu nedir ya?
2-1.
Ne yapıyorsun? Yine başladın şımarmaya. Tamam sen çık, oynamıyorsun. Ver babacığım.
Bismillah.
Böyle yapanları oynatmıyoruz maalesef.
Nokta.
Uuu, kalenin içinden çıktı. Kalenin içinden çıkmadı mı?
Hayır çıkmadı.
Hadi öyle olsun ulan var ya.
Gerçeği söylüyor.
Hadi geldim.
Dur.
Kaleci.
Muslera'ya şey yapıyordun. Sen daha kötü gol yiyorsun Bobby.
Dur dur, Muslera'yı satacağız ya.
Icardi. Ya şunun
Şundan.
Aa!
burada ne işi var? Evet.
Tamam atan kazanır, işe gideceğim ben. Hadi işe git. Hadi hadi hadi, atan kazanır, tamam mı? Bir dakika şuradan başlat. Al topu da sen at. Atan kazanır, ben işe gideceğim.
Tamam tamam bir.
Atan kazanıyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop. Ah.
Arkadaşlar babam işi.
Bu gol çok önemli. Bu gol çok önemli. Zaha. Zaha ne yapıyorsun Zaha? Allah seni.
Hayır.
Icardi, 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 Zaha. <laughs> Ya! Ya!
Dur. Son gol. Son gol. Son gol.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl attık ama?
Son gol. Son gol.
Nasıl attık ama arkadaşlar, yapıştırdık yine. Hadi bay bay yapın, işe gideceğim ben.
Bay bay.
Bye bye.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye.
Bay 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 bay.
Bye bye.